Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Command and Conquer Generals'da U S A'nin yani Amerika'nın dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Buyurun oyuna geçelim. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Despite our losses in Hindu Kush, America is still committed to destroying the G L A. Spy satellites have discovered a major G L A training camp on the coast of the Caspian Sea.
Kazakistan kıyısı. G L A'nin eğitim kampı e, keşfedildi.
The battle is already underway.
Eliminate his threat.
Good luck, General.
Yani yok et. Threat. Düşmanı yok et diyor. Bu tehdidi yok et.
Calling in G L A bunker location at Grid Square Beta Charlie. Six, eight, nine, four, four.
Confirming artillery target for Grid Square Beta Charlie. Stand clear.
Transport teams one and two, approaching the landing zone.
All ships maintain heavy artillery support for amphibious assault.
This is Team two. We're taking heavy fire. We need that air support now.
Çıkartma yapıyoruz galiba sahile. G L A'nin base'i varmış. Tam şey gibi ama böyle savaş sahnesi gibi çok hoşuma gitti ya.
Unit lost.
Arkadaşlar hemen şunları geri çekelim. Bunlar ölmesini istemiyorum çünkü.
How about a show of force? On your command. Deliver an order. Ready for action.
Bizim askerlerimiz o iyi gelmiyormuş. Güzel.
Need a point man.
Biz geride duralım.
Report. This'll wake 'em up.
Çok iyi.
Reinforcements have a... We need to clear out these Stinger sites before we can bring in our bombers to clear the G L A from the area.
Oo. Bu Stinger site'ları temizlememizi istiyor arkadaşlar. Yıldızlarımız var üç tane. Bu var, bu var. Hayalet uçak var, sniper var. Paladin tank var. Şimdilik istemiyorum bunları. Bunlar bir geride kalsın.
Ready for action. Need a point man.
Askerlerimizi şöyle geriye çekelim.
How about a show of force? Tomahawk launcher armed and ready.
Tomahawk'ları alalım. Şu bunker'ları ateş edeceğiz.
Flight systems activated.
Bunları temizlememiz lazım geçmemiz için. Bunlar önemli. Güzel. Birinci gitti.
Arming cruise missile.
Şu tanklarımız da şunları yok etsin.
Armor detail reporting. Blow 'em wide open. Clearing terrain.
Gelin abi.
Delivering ordnance. Taking new ground.
Aynen öyle.
Taking new ground. Delivering ordnance. Standing by for coordinates.
Bunları kontrol edebiliyor muyuz acaba? Aa evet, kontrol edebiliyormuşuz. Çok iyi.
Tomahawk launcher armed and ready.
Çok iyi. Ben çok sevdim bunu.
Calculating missile speed. Heavy armor ready for action. Ground.
Bunları kontrol iki yapalım. iki ile gelsinler.
On your command.
Abi şunları hemen.
This'll wake 'em up.
bir gel abi.
Missile guidance set.
iki sen de böyle gel.
Crusader tank responding. On your command.
iki abi bunlara bunlara bunlara.
Blow 'em wide open. Tomahawk systems online.
bir sen de gel abi yavaşça.
Transporting cruise missile. We can launch from there.
iki.
Crusader tank responding.
Devam et abi.
How about a show of force?
Special Forces here.
Hadi be, bunlar yokmuş.
Take a new position.
Neyse, önemli değil.
Always prepared.
Bunları da üç yapalım.
On your command.
O ikiymiş. O iki, o iki. üç lazım bize.
Clearing terrain.
Special Forces here.
Aynen şöyle gelin abi siz. Birlerle gelin yavaş yavaş.
Standing by for coordinates. We can launch from there. Adjusting for wind current.
Aynen böyle. Atın abi buraya da. Çok iyi.
How about a show of force?
Always prepared.
üç gelin abi.
Search and destroy. On the go.
On your command.
bir atmaya devam.
Tomahawk launcher armed and ready. How about a show of force?
üç. üç durun abi, gitmeyin. Şuraya patlattıktan sonra gitmek istiyorum.
Missile guidance set.
Ha buraya. Çok iyisin.
Calculating on your command.
Abi ilerle.
In.
Special Forces here. Heading out.
Siz de ilerleyin.
Tomahawk launcher armed and ready.
Çok iyi. Sen onu ata dur.
Unit lost.
Adjusting for wind current.
Çok iyi abi.
Crusader tank responding.
Abi iki.
Army's elite.
How about a show of force? Proceeding to target zone.
Unit lost.
Heavy armor ready for action.
Ready for action. Take a new position.
Cruise missiles ready.
Taking heavy
Updating grid
Gel abi.
fire! Sector two five!
location. We can launch from there. Coordinates received.
Take cover!
Calculating missile speed.
Where's the extraction? Army's elite.
Get up that hill!
Raid in progress.
Abi bunlara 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 bunlara.
Unit lost.
Raid in progress.
Congratulations, General. You have been promoted.
Fully engaged. Deploy to target.
Bunlara bunlara.
Raid in progress.
Missile guidance set.
Need a point man. Fully engaged.
Hadi ya.
Standing by for coordinates.
Unit lost.
Missile guidance set. Adjusting for wind current. Updating grid location. Updating grid location. Preparing launch cycle.
Hemen şunları abi.
Arming cruise missile.
Unit lost.
Flight systems activated.
Unit lost.
Bir kişi alsın ya.
Tomahawk launcher armed and ready.
Hepsi almasın.
Tomahawk systems online.
Çok iyi. Devam abi ateş etmeye.
Adjusting for wind current.
Bir tane kaldı zaten. Aynen. Bütün Stinger site'ları yok ettik.
Birds are inbound.
Büyük ihtimal bombardıman gelecek. Aynen. Dediğim gibi.
Alpha Wing, objective sighted. Landing run underway. Target zone is cleared. Good hunting, boys.
Yani büyük bir alanı açmış olduk böylelikle.
Construction crews have arrived, sir. You'll need to get our base set up before we're overrun by the G L A. Our final objective is this G L A base here in the hills.
Yani G L A'yı yok etmemiz için biz de kendimize özel bir base kurmamızı istiyor.
Take it out and the operation is complete.
Hepsini hallet ve operasyonu bitir diyor. Operasyonu bitirelim hemen. Bunları biraz geride istiyorum.
Cruise missiles ready.
New construction.
Abi sen hemen şuraya bir enerji koy.
Made in the U S of A. Always ready.
Sen de gel abi bir kışla koy hemen buraya.
On your command. Anywhere you say, sir.
Abi şurada geride, ileride kalın biraz. Şimdilik ileride kalın.
Anywhere you say, sir.
Bunları halledeceğim birazdan. Hemen abi gel buraya da.
Standing by for coordinates.
Siz de kontrol iki, ikide kalın.
Armor detail reporting. On your command.
Bir tane sniper istiyorum. Paladin tank, hayalet. Hayalet ee, uçağı ve
All finished.
strike istiyorum ve Paladin tank istiyorum. Hemen buradan flashbang'i e, binaları ele geçirmeyi istiyorum ve iki tane asker istiyorum.
All finished. Clocked in.
Şuradan hemen bir tane supply center, tedarik merkezi kurmak istiyorum.
On the job.
Bakın ateş edecek, edemiyor. Ateş edemeyecek ama.
Missile guidance set.
Benim hemen kurulmam gerekiyor buraya.
Any more projects?
beş.
Let's build. Good area.
Hemen ikinci nükleer reaktörümüzü kuralım. İki tane şey alalım. Chinook dediği bu e, tedarik merkezinden tedariği yani parayı al alan uçaklardan bir tane daha alalım hemen.
Need a delivery by for coordinates.
Standing That one's done.
Çok güzel.
New construction.
Yani bu üçüncü enerjiyi de kur.
Made in the U S of A. Clocked in.
Hemen sizden şuraya bir tane... Oo, orada şey var ama. Neyse önce şuraya koysunlar. Buradan girebilirler çünkü.
Going up.
Upgrade complete.
Any more projects?
Upgrade complete.
Çok iyi.
Laying the foundation. What's the mission, sir?
Aynen oraya koy abi.
Always prepared.
Görev nedir efendim? Gel, görev belli.
Special forces here.
What's the mission, sir?
Abi buraya içine atıyorsunuz flashbangleri.
Army's elite. Arming flashbang.
Arkadaşlar bu e, oyunu oynarken unutmayın.
Upgrade complete.
Ready for action.
Amerika'da flashbangler var. Birazdan göreceksiniz işe, işe yaradığını.
Taking new position.
Bakın gördüğünüz gibi düşmanın e, olduğu bir binanın içine, içine flashbang atarsanız bütün düşmanlar yok oluyor.
Need a point man? Cleaning out. For action.
Bu çok iyi bir şey.
Upgrade complete.
Ve e, bina hiç hasar almadan oluyor bu.
Got my missile launcher
Ready for action.
Çok iyi, gel abi.
right here.
Army's elite.
Search and destroy.
Süpersin. beş tane aynen.
I want to blow something up. We can fire from the window.
Hemen buraya. bir, dört, beş. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Bunları da yok edeceğim.
Got my missile launcher right here.
Need a point man?
Gel abi.
Arming flashbangs.
Sen şuraya atış et.
Cleaning house.
Got my missile launcher right here.
Always prepared.
Sen de gel abi. Buraya atış et.
Anybody home?
Got my missile launcher right here. Got my missile launcher right here.
Aynen, onlar onları hallederler.
Got my missile launcher right here.
Güzel. Aynen, beş tane olduysa bunları da buraya koyalım.
Let me launch one, huh?
Need a point man? Entering the structure.
Ve içine bunu koyalım.
Always prepared.
Aynen abi, süpersin.
Assault rifle ready.
Gir içine. beş kişi oraya koyduk.
Yeah.
Güzel. Hemen bir savaş fabrikası kuralım.
On the job. Cruise missiles ready. Job for me.
Şimdi kendimizi korumamız gerekiyor. Gelen tehditlere karşı buradan hep gelebilirler.
Bring on the scaffolding.
Her yer açık çünkü. Şuradan geliyorlar. Bir de buradan gelebilirler. Ona göre kendimizi
Any more projects?
sağlama almamız gerekiyor.
Let's build.
Hemen şuradan Tomahawk alalım.
Yeah.
Tomahawk missile alalım.
New construction?
Tomahawk'ın daha, daha fazla hasar vurmasını sağlasın bize. Düşmanlar daha doğrusu. Şimdi şöyle yapacağım. Sniper alacağım. Bir tane buraya. Düşmanlar buradan gelirse eğer.
Any more projects?
bir, iki, iki buraya. üç, dört tane.
Scope cleaned and mounted.
Hey, check out our new
Evet.
See everything.
tow missile.
Buraya.
I'll sneak into that building.
Süpersin.
Have a job for me?
Scope cleaned and mounted.
Going up.
I know my way around.
Görebilir mi? Buraya koyalım.
That building should work.
What's the story?
Cleaned and mounted. I'll be your spotter.
Oraya koymuştuk. Buraya koyalım.
Should have a good view. Scope
How about a show force?
Abi ikinciler gelin hemen. Gel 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 gel. Şuraya saldırın.
Taking new ground.
Birinciler.
Tomahawk systems online.
Gel abi hemen.
Preparing launch cycle.
Buna.
That one's done.
Saldırın. Süpersin.
Yeah.
Bir tane de şuraya.
Made in the U S of A. Laying the foundation.
Gel abi sen de buraya.
Sounds good.
Çok iyi.
Heavy armor ready for action.
Aynen öyle.
Proceeding to target zone. Blow 'em wide open.
Hemen şuna saldırın abi. Güzel.
Cruise missiles ready.
Aferin size. Dördüncü de gelmiş.
Sniper here.
Onu da buraya alalım. Onlar da buradan gelenleri. Bunlar buradan, buradaki de buradan gelenleri. Buradaki de buradan gelenleri. Buradaki de buradan gelenleri vursun. Sadece e, karayoluyla gelen yani askerleri vurabiliyorlar. Nişancılar. İyi, beş kişi buraya koyduk.
That one's done.
Buraya da bir beş kişi koyalım.
Güzel, aynen.
Have a job for me?
Bunlar buraya koyacak. Bunlar burayı koruyacak.
Make my
Got my missile launcher
Bunlar da burayı
own rules.
right here.
koruyacak. Süper. Tamam, şu anda korumamız hazır.
Got my missile launcher right here.
Ve ben şey yapamıyorum. Neden? Benim haritam açık değil. Nasıl haritayı
Yeah.
Got my missile launcher right here.
açıyorduk bunda? Haritayı nasıl açıyorduk?
Got my missile launcher right here.
Want to make some improvements?
Got my missile launcher right here.
Allah Allah, haritanın normalde açılması gerekmiyor muydu ya?
Let's build.
Garip.
Always ready. Loud and clear.
Şu anda kurabileceğim pek bir şey yok. Hava üssü kurabilirim. Hava üssünü de şöyle koy kurayım.
Can't build there, sir.
Diyorum.
Bring on the... Clocked in.
I'll fire at anything. We can fire through the window.
Hayır, oraya değil, oraya değil. Yanlış yere koydum.
I want to blow something up. Take cover in there.
Şuraya koyacaktım.
How about a show of force?
Hayır hayır hayır. Şöyle gelin.
Clearing terrain.
Bir, birdekiler nerede? Bir.
Tomahawk launcher armed and ready.
Bir, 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 bir. Neredesiniz abi?
Missile guidance set.
Gel hemen. Şuraya abi. Bunu ateş edin.
Arming cruise missile.
Onlar oraya baksın. Bunlar buraya bakıyor. Güzel. Burada sniper'cılarımız var.
All finished.
Aynen, onlar öyle yok olsun. Süpersin. Gel abi.
Cruise missiles ready.
Yavaşça.
Updating grid location. Preparing launch cycle.
Buraya ateş et.
Unit lost.
Flight systems activated.
Hemen şuraya. Fazla ilerlemeden.
Standing by for coordinates. Coordinates received.
Oraya da ateş edin abi. Çok iyi. Düşman tehditlerini yok ediyor.
Calculating missile speed.
Buna e, bastığımızda herhangi bir bölgeye. Hemen abi şunları da yok edin.
Arming cruise missile.
Çok iyi. Aynen öyle. Yok olsunlar.
Instructions confirmed. Adjusting for wind current. Tomahawk launcher armed and ready. Cruise missiles ready.
Hemen şuradan bir tane Scout drone diyor.
Tomahawk launcher armed and ready.
Spy drone da aslında ama izci drone'u.
Unit lost.
Flight systems activated.
Hatta şunu ateş edin abi.
Preparing launch cycle.
Oraya ateş etmeyin. Bir kişi daha alsın.
Standing by for coordinates. Tomahawk launcher armed and ready.
Unit lost.
Bak ya. Yok oldu, yok olduğunu varsayıyorum.
Tomahawk systems online. Tomahawk launcher armed and ready.
Aynen yok olmuş. Aynen abi. Şunu ateş edin abi.
Arming cruise missile.
Çok iyi. Buna da ateş edin.
Instructions confirmed.
Çok iyi. Aynen öyle. Fazla bir şey bırakmayacağız zaten. Hemen şuraya gelin abi.
We can launch from there. Keep it safe.
Abi sen bırakırken buradan al.
Provisions en route.
Bekleme.
Providing resources.
Güzel. Bunlar da bunları alsın. Ee, tank olarak ne alsam? bir, iki, üç. üç tane bundan alalım. Bir taktik deneyeceğim arkadaşlar. Ee, bir, iki, üç, dört. Bir tane sniper. bir, iki, üç, dört. Bir tane sniper. Bu Tomahawk'ların içine koyacağım. Biliyorsunuz Tomahawk'ların içine asker koyduğumuzda Tomahawk'ların içinden atış edebiliyorlardı. Yani saldırabiliyorlardı. Bu çok iyi bir şey.
Humvee here.
Aynı taktiği bunda deneyeceğim.
How about a lift? Always ready.
Şu anda koruma açısından iyiyiz. Her yerde korunuyoruz. Buradan korunuyoruz. Buradan korunuyoruz. Buradan korunuyoruz. Buralardan da korunuyoruz. Gelen düşman tehditlerine karşı bir korumamız var yani.
Rocket pods are now available, sir.
Humvee here. How about a lift?
Aynen. Birinci Tomahawk'ımız hazır.
Got room for five. Oh, yeah. Humvee here. Oh, yeah. Got room for five.
Şimdi bir. Gel abi yavaşça.
Missile guidance set.
Yavaşça gel.
Coordinates received.
Onlar da toplansın. Şöyle araçlar alalım. Bir geldin abi.
Cruise missiles ready.
Ateş et abi. Öyle ateş etme ama.
Warheads in the field.
Bir ileri gel biraz. Aynen. Birlikte ateş edin. Daha etkili olsun.
Warheads in the field. Flight systems activated.
Ateş edin abi. Buraya düş. Ee, kendi askerlerimi koysam daha iyi olur.
Laser-guided missiles are installed. Standing by for coordinates.
Ateş edin abi aynen.
I'll be your spotter.
How about a lift? Looks like a good run. Got room for five.
bir, iki, üç, dört, bir sniper. Aynen yok ettiysen süpersin. Şimdi bir gene gel abi.
Tomahawk systems online. Updating grid location.
Ha, buradan çıkamıyor mu? Ha. Şuraya gelsin o zaman.
Warheads in the field.
Tomahawk'ımız var mı? Tomahawk'ımız yok. Olsun, önemli değil.
Humvee here.
Hiç saldırmadılar şu anda. Tam yıldızımız daha yok. Tamam, önemli değil.
I'll fire at anything.
Hızlı oldukları için bunları seçiyorum.
Humvee here.
Çok hızlılar çünkü bayağı normal tanklardan daha hızlılar.
Cruise missiles ready.
Onun için seçiyorum bunları.
Updating grid location.
Gel abi. Hemen saldır.
Preparing launch cycle.
Bir tanesi teke iniyor zaten.
We can launch from there. We can launch from there. We can launch from there. Tomahawk launcher armed and ready.
Bir tane izci drone'u.
Missile guidance set. Coordinates received.
Bir dakika bekleyin.
Tomahawk launcher armed and ready.
Sen buna.
Tomahawk systems online.
Sen buna.
Missile guidance set.
Sen de buna. Çok iyi. Abi siz de gelin. Koruma sağlayacaksınız bize.
Standing by for coordinates. Arming cruise missile.
Aynen ateş edebilirsiniz. <laughs>
Humvee here.
Tomahawk systems online. Coordinates received. Tomahawk launcher armed and ready.
Abi sen buna.
Calculating missile speed. Tomahawk systems online.
Sen de buna.
Cruise missiles ready.
Sen buna.
Standing by for coordinates.
Sen de buna.
Missile guidance set.
Buna da sen de. Hepsi de sizde. Çok iyi.
Standing by for coordinates.
Yavaşça gelin.
Warheads in the field. Flight systems activated.
Etrafı daha bilmiyoruz. Siz de gelin abi.
Oh yeah.
Tomahawk launcher armed and ready. Adjusting for wind current.
Şunu abi. Aa, sniper'ımız burada, çok iyi.
Repairing launch site over here.
Şimdi ne alabiliriz? bin beş yüz bu, bin altı yüz bunlar. Stealth Fighter alalım hepsini. Paramız var. bir.
Cruise missiles ready.
Siz de kontrol üç olun. Kontrol ikimiz var mı hala?
On your command.
Var, evet. Kontrol ikimiz nerede? Kontrol iki. Süper, buradalardı. Şimdi sizi buradan böyle götürsem. Hmm, aynen götürelim sizi buradan buraya. Ha, buraya saldırın.
Proceeding to target zone. Tomahawk launcher armed and ready.
Kontrol bir gel.
Arming cruise missile.
Kontrol üç olun siz de.
Covert mission.
Aynen siz de kontrol üçsünüz. Bunlar biraz yavaş ilerleyecek ama. Yukarıdan mı geliyorlar? Nereden geliyorlar? Allah Allah. Ha, yukarı. Ha, buradan geliyorlarmış. Tamam. Kontrol üç. Geldiklerine ben de saldıracağım. Kontrol bir buraya.
Missile guidance set.
Kontrol üç gel buraya abi.
Let's go for it.
Kontrol üç gel abi hemen.
Breaking loose. Looks like a good run.
Saldırın hemen onlara. Çok iyi. Çok iyisiniz.
Heavy armor ready for action.
Şimdi hepiniz kontrol iki olun. Şunu hemen tamir için bunları alalım.
Crusader tank responding. Tomahawk launcher armed and
New
Bir tane
ready.
construction.
dozer alalım. Dozerimizle şuraya gelelim.
Keep 'em busy.
İki tanesi çıkmış, tamam.
Slippery target.
Aa, biz ana base'imizi korumadık ki.
Clocked in.
Onun için göremiyoruz haritayı. Ben de diyorum haritayı neden göremiyorum. Ana base'im yok çünkü.
Going up.
<laughs> Şimdi ileriki bölüm burada az bir şey görünüyor. Bakalım ne kadar ne var ne yok. Dozerimiz gelsin.
Always ready. Make my own road.
Gel abi.
Tomahawk systems online.
Gelin abi, siz ilerleyebilirsiniz. Düşman tehdidi kalmadı ortada.
Transporting crew ready for armor detail reporting.
Missile. What's the story?
Hemen gel abi. Bir tedarik merkezi kur.
On the job.
Aynen, bunlar da hazırsa.
Smooth and slick. Undetectable.
Siz de kontrol dörtsünüz. Bitti mi? Tamam, gelin abi.
Serving our country.
İki kişi var aynen.
All finished.
Keep the
Buraya
New construction.
supplies rolling.
bir tane de havaalanı şöyle kurayım. Şuraya aynen.
Going up.
Hatta şu dört olanlar, bunlar üç olsun.
Stealth fighter ready for flight. All finished.
Aynen. Merkezimizi kurduğumuzda geldiler. Hemen şunla Spy Statle, yani uyduyla ajan görüntüsüne bakalım. Çok az varlar, sıkıntı yok. Şundan hemen şunları yok etmesini istiyorum. Bunu da göstermiş olalım. A on missile strike. Füze saldırısı. Şuradan bir şey geliyor, bakın görüyorsunuz. O mu geliyor ya da hangisi geliyor?
All finished.
Bu mu acaba gelen? Galiba. Aynen. Çok iyi. Düşman tehdit, tehdidin, tehdidini de tehdidini de biraz olsun alçaltmış olduk. Olduk daha doğrusu. Şimdi üç.
Slippery target.
Onlar savaşçı. dört yok. üç, iki var.
Heavy armor ready for action.
İkilerle hemen ilerletiyorum.
Moving in. Cruise missiles ready.
Birlerle de ilerletiyorum buraya doğru.
Warheads in the field.
iki.
Crusader tank responding. Anywhere you say, sir.
Gelin abi aynen.
Anywhere you say, sir.
üç.
Undetectable.
Hemen gelin abi. Buraya saldırın.
Surveying the area.
iki.
Armor detail reporting.
Süpersiniz.
Proceeding to target. Tomahawk systems online.
Aynen, birler de buraya saldırsın.
Unit lost.
Aynen, bu bölümde bitirmiş olduk. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
You are victorious.
Bu bölümde burada bitirdik. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.